Türkiye'de beni en çok ürküten yere geldim. Burası bir mağara, Dağlı Kuylucu. Turizme açık değil. Açık olmadığını şuradan da anlıyorum zaten. Ana yolda burayı gösteren herhangi bir tabela yok. İçeri girdiğimde göreceksiniz, herhangi bir güvenlik önlemi yok. Ee, Türkiye'nin en derin dik mağaralarından biri. iki yüz metrenin üstünde olduğu söyleniyor çukurun. Bir yön tabelası koymuşlar. Herhangi bir araçla içeri giremezsiniz. Zaten taşla da kapatmışlar. Dağlı Kuylucu diye yazıyor. Yöresel bir isim vermişler. dört yüz seksen metre derinlik. Bu sanıyorum dike indikten sonra yatay devam ediyor. Onu da eklemişler. Suyun kaybolduğu yer. Güzel de bir tabir var burada. Patika yolda birkaç yüz metre yürüdüm. Hemen bir küçük ırmak buldum. Irmaktan da sağ tarafa döndüm. Suyun vadisinden yirmi yirmi beş metre yürüdükten sonra ilk suyutanı buldum. Bakın bu ırmak geliyor. Şurada kayboluyor arkadaşlar. Çünkü bunun arkasında o devasa mağara var. Gördüğünüz şu alan derin bir çukur. Ağzı ormandan görünmüyor. İçine de bir şelale akıyor. Az önce kaybolan su burada bir yerde tekrar ortaya çıkıp mağaranın dibine akıyor. doksanlı yıllarda keşfedilmiş. doksan dört yılı Ocak ayında da Atlas dergisine kapak oluyor. Dünya olarak efsaneleri severiz. Yani ülkemizde de çok sevilir. Kuylucunun içinde bir kız olduğu, güzel sesiyle bu etraftaki genç erkekleri etkileyip içeriye çektiği söyleniyor. Bu kaymakamlık sitesinde ve kapıdaki tabelada da yazıyordu. Valla ben gerçekten çok korkuyorum şu an. Çünkü en son geldiğimle aynı değil gibi geldi buradaki kayaların yapısı, şekli.